Bizim en yaşlılarımızdan, en bilgililerimizden, en kültürlülerimizden olan e, aksakalımız, Aydınlar Ocağı Genel Merkezi'nin Bilim ve İstişare Kurulu Başkanı değerli Nefi Demirci ağabeyim var. Doktor, operatör doktor Nefi Demirci. O bizim her yerde baş konuğumuzdur. Ve baktığım zaman buradaki simaların hiç yabancı olmadığını görüyorum. Çok değerli divanı temsil eden arkadaşlarım. Burada bir silah arkadaşım var. Hem hekim hem asker. Behçet Kara. Ve de sporcu arkadaşlarım var. Minderde beraber terlediğim Mehmet Bey var burada. Değerli Özkan Bey kardeşim var. Ve de onları şimdi bu partinin en üst kurullarında büyük yönetici olarak görüyorum. Onun için sizleri görmek, sizlerle bir araya gelmek bizim için son derece mutluluk. Dilimin döndüğü kadar sizlere demokratikleşme paketinden bahsetmeye çalışacağım. Demokrasi bir yönetim biçimidir, yönetim şeklidir. Daha çok devlet yönetimi için kullanılır. Ama bu üniversiteler, işçiler, işverenler, sivil toplum örgütleri ve benzeri kurumlarda da geçerli olan bir olgudur. Ve bu yönetimde vatandaşlar veya o kurumların üyeleri devlet veya sivil toplum örgütü politikalarını belirlemede veya şekillendirmede eşit haklara sahiptirler. İşte bin dokuz yüz yirmi yılında kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhuriyet'in, Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük cumhuriyet adımıdır. Ve Atatürk, Cumhuriyeti kurduk, bundan sonraki adımımız da demokrasidir demiştir. Ve de Türk demokrasisini oluşturmuştur. İşte ikinci resimde görüyoruz ki milletin meclisini ve atasını nasıl kucakladığını görüyoruz.
Ve de bu meclis dualarla, mevlütlerle açılmıştır. O gün Gazi Mustafa Kemal Atatürk Cuma namazını Hacı Bayram Camii'nde kılmış, yakınlarıyla birlikte Cuma'dan sonra gelmiş dualarla o meclisimizi açmış. Mustafa Kemal Atatürk böyle bir insandı. Üç kez gazi olmuş, bütün savaşlarda şehit olabilmeyi arzu etmiş, aklından böyle bir şeyi hiçbir zaman çıkartmamış, yani bütün savaşlarda şehit olabileceğini düşünerek savaşmış, askerinin en önünde savaşmış ve de Allah'ın nezdinde de üç kez gazi olan insanın, gaziler nasıl ki şehitler kadar kıymetliyse o da Allah'ın nezdinde o kadar kıymetli ve de dini bütün bir Osmanlı paşası. Yani bugünkü tedrisatı gören, ben bu kadar çok din eğitimi aldım, benden çok kimse bir şey bilmiyor diyenlere hocalık yapacak bir ailenin çocuğu. Ve de o zamanki Osmanlı sisteminde Kur'an-ı Kerim'inden, dininden, Allah'ından eksiksiz bilgilerle donatılmış bir kumandan. Şimdi biz onun yaptıklarına diyoruz ki o ne biçim demir ağsa biz o demir ağların bilmem kaç mislini yaptık. Onun kurduğu demir ağ o yoklukta sadece tren yolu değildi, kamyon yolu değildi. Onun demir ağları kafalara kurulmuştu. Onun demir ağları laiklik denilen hem dinine düşkün insanların hem vatanını milletini seven insanların yetiştiği bir sistemdi. Onun demir ağı, Nuri Demirağ denilen bir mühendisin yapıp da Avrupalara ihraç ettiği uçakların yapıldığı ağdı. O demir ağ, Sümer bankların, Eti bankların, o büyük projelerin kurulduğu ağdı. Ama bugün bu zavallılar bu ağın ne olduğunun ne farkında ne de bilincindeler.
Sayın Başbakan'dan demokrasi, demokratikleşme paketini gördük. Bu paketi en iyi ocağına ateş düşenler bilir diyor. Çok masumane, çok alkış alacak cümlelerle bir giriş yapıyor ve bu paketi en iyi yüreği yananlar, ocağına ateş düşenler bilir. Bu paket akan kanın durması, akan gözyaşlarının dinmesi noktasında son derece önemli bir adımdır. Bu paket bir istikamet çizmektedir. Bir kapı aralamaktadır. Bu paket on bir yıl önce telaffuzu bile yasak olan talepleri gerçekleştiren bir pakettir. Türkiye siyas- Türkiye siyasetin, hukukun, demokrasinin rehberliğinde milletin desteğiyle bugünlere ulaşmıştır. Bu paket pazarlığın eseri değildir. Bu paket birilerinin dediği gibi dayatmanın eseri de değildir. Bir pazarlığın eseri asla değildir. Demokratik hak ve özgürlükler dayatmaların, pazarlığın konusu olamaz. Hiçbir reformu dayatmalarla, baskıyla, pazarlıkla açıklamadık. Millet ne dediyse biz onu yaptık. Bu millet kelimesini sarı renkli olarak yazdım. Paketin içeriğine geçmeden önce milletime şunları hatırlatmak istiyorum. Ay yıldızlı bayrağımızın altında yetmiş altı milyon olarak biriz, beraberiz, kardeşiz ve birlikte Türkiye'yiz. Ve konuşmalarında da sürekli olarak aziz milletim denmektedir. Ve millet ne dediyse biz onu yaptık denilmektedir. Ama bu milletin adının ne olduğu bir türlü söylenmemektedir. Bu millet kimdir? Neyin nesidir? Evet, millet ve milletime sözlerini tekrar belirtiyorum. Şimdi bu demokratikleşme paketi konusunun içerisinde en çok, en önde yer alan seçim sistemiydi. Bu seçim sistemiyle ilgili olarak bugüne kadar yapıla geldiği gibi yüzde ona devam edilebilirdi. Veyahut yüzde beşlik baraj ile beşli gruplandırma uygulayarak daraltılmış bölge sistemi getirilebilir. Veya bu sisteme göre beş milletvekili çıkarabilecek yerler seçim bölgesi olarak tanımlanacak. İstanbul üç yerine yirmi seçim bölgesine ayrılacak.
Şimdi bunlar ne demek, ne olacak? Onlarla ilgili de kısa kısa bilgi vermek istiyorum. Daraltılmış bölge sisteminde doksan vekil çıkaracak İstanbul yirmi seçim bölgesine, yani üç seçim bölgesinden yirmi seçim bölgesine ayrıldığında A K P İstanbul'dan otuz vekil daha fazla çıkarabilecek. AK Parti üç yüz yirmi altı yerine üç yüz altmış vekil alacak. B D P'nin